Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için üçüncü sınıf matematik dersi için bazı sorular çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıdaki örnekte olan anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Yukarı bakıyoruz. Balıklarımız var. Yakın, uzak. Yani bunların anlam ilişkisi arkadaşlar zıt anlamdır. Zıt anlamdır. Hemen e, şıklarımıza bakıyoruz. A. İri ufak. Arkadaşlar iri ufağın ilişkisi, anlam ilişkisi zıttır. Evet. B. Beyaz ak. Onun, on, onun ilişkisi B. Beyaz ak eş anlamdır arkadaşlar. C de uzun kısa. Yani bunların anlam ilişkisi arkadaşlar zıt anlamdır. Yani yoktur diyor. Yani zıt anlam. Bu A ile C zıt anlamdır. E, eş anlam olan da B. Yani cevabımız B arkadaşlar. İkinci sorumuza hemen bakalım. Yukarıdaki sözcüklerden hangisinin eş sesi yoktur? Yani hemen bakalım. Yazın e, hem yazmak var hem de e, mevsim olarak yaz var. Düş de düşünmek ve rüya olarak düş arkadaşlar. Dolu da yağmur dolu ve barda, süt, süt bardaktaki süt do, dolu diye örnek. Yüzde yüzümüz ve yüzmektir arkadaşlar. Kırda e, kırmak ve kır bahçeleri vardır. Kışta kış soğuktur. Ondan bir tane vardır. Yani eş sesli kelime değildir kış. Yani B şıkkı kış. Üçüncü soruya geçelim hemen. Soru işareti yerine gelecek sayıların toplamı kaçtır diye sormuşlar bize. Öncelikle kaçar sayı arttığını bulmak için on dokuzda on üçü çıkartıyoruz. dokuzdan üç çıkıyor. altı. birden bir çıktı sıfır. üç. altı sayı artıyor gördüğünüz gibi. altı sayı arttığına göre on dokuzda altıyı topluyoruz arkadaşlar. Topluyoruz. E, dokuzda beşi toplayınca beş. Pardon arkadaşlar, dokuzda altıyı toplayınca on beş çıkıyor. on beşin beşi elde var bir. bir, bir, iki yani yirmi beş. bir, iki, üç. Soru işaretli yere yani buraya yirmi beş geliyor arkadaşlar.
otuz yediye altı ekliyoruz arkadaşlar. Her biri altı altı gidiyor. Hemen sayıyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üçün üçü elde var bir, üç, bir elde dört arkadaşlar. Yani cevabımız kırk üç. Son soru işaretine de arkadaşlar kırk üç geliyor. Soru işaretli yerlerimize gelen, yani kırk üçte yirmi beş gelen sayılarımızı, rakamlarımızı topluyoruz. Yani kırk üç ile yirmi beşi topluyoruz arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dört, beş, altı. Yani cevabımız B altmış sekiz. Dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Ben yedi yaşındayım. Annem otuz dört. Babam ise annemden beş yaş büyüktür. beş yıl sonra yaşlarımızın toplamı kaç olur? Benim yaşım yedi. beş yıl sonra ise yani yedi ile beşi topluyoruz arkadaşlar. yedi ile beşi topladığımızda on iki çıkar. beş yıl sonra benim yaşım on iki olur. Hemen annemin yaşını buluyoruz. Annemin yaşı otuz dört. beş yıl sonra yani otuz dört ile beşi topluyoruz arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üçü de direkt aşağı indiriyoruz. Yani annemin yaşı otuz dokuz olacakmış beş yıl sonra. Hemen babamın yaşını bulalım arkadaşlar. Babamın yaşını bulalım. Annem beş yıl sonra otuz dokuz yaşında olduğuna göre iki, üç, babam da ondan beş yaş büyüktür. Yani otuz dokuzda beşi topluyoruz. dokuzda beşi topluyoruz arkadaşlar. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani on dördün dördü elde var bir, üç, dört. Yani kırk dört. Babam kırk dört yaşında olacak. Soruda bize arkadaşlar toplam yaşlarını soruyor. Soruda bize hepsinin yaşlarının toplamını soruyor. Yani on iki, otuz dört, otuz dokuz, kırk dört. Yani bunların hepsini topluyoruz. Ve on iki. Topluyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşin beşi elde var bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani yaşlarının toplamı doksan beşmiş arkadaşlar. C şıkkı doksan beş. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.